Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, önce grupları bir kez daha hatırlayalım. Ee, şöyle gruplara bir baktığımızda sevgili Emre Bol'la bilgilerimizin de tazelenmesi açısından en zor grubu B ve D grubu olarak gösteriyordu futbol severler. Emre Bol B grubunu söylüyor.
Ben de B, ben de B grubu, D grubu ve bizim grup da zorluk açısından önemli bir zorluğa sahip bir grup diye görüyorum ben.
Evet. Evet doğru. Kolay bir grupta değiliz.
Değil. Yani bu orada Çekya'nın da, Portekiz'in de, Türkiye'nin de üçünde çıkma ihtimali var gruptan. Ben Gürcistan'ı yine tabii çok fazla abartan arkadaşlarımız var. İşte şöyle yapabiliyor, şöyle oynuyorlar, böyle oynuyorlar, son anda geldiler falan.
Çok pozisyon veriyorlar ama. Karadağ maçında da topu.
Ya şimdi arkadaşlar Avrupa Şampiyonası'na gelmiş bir Türkiye var. İçerisinde bir sürü Avrupa'nın önemli liglerinde, önemli takımlarında futbol oynayan oyuncularımız var. Bütün bunlar varken yani biz Gürcistan'ı rakip olarak mı göreceğiz Allah aşkına ya? E biz Gürcistan bizim rakibimizse İtalya ne, Fransa ne, Almanya ne, Hollanda ne? Yani onun için bizim biraz gözümüzün yükseklerde olması lazım.
Rakibimiz olmaması lazım. Rakip olarak görmemek.
Ya ben şunu söylemiyorum ya, yeneriz, geçeriz, şeker gibi kura, lokum gibi kura falan o işlere girmek istemiyorum çok fazla. Onlardan çok başımız yazdı şimdiye kadar. Hem kulüp bazında hem milli takım bazında. Bunu kabul ediyorum. Fakat bırakın da Gürcistan da bizim rakibimiz olmasın bir zahmet ya.
Olamasın tabii. Tabii tabii doğru.
Olamasın yani. Biz Gürcistan'ı düşünmeyelim bile. Şu grupta alacağımız bir galibiyet ve bir beraberlik bizi gruptan çıkartıyor değil mi?
Evet.
Şimdi bizim bu grupta galibiyeti alacağımız en e, kolay rakip kim gibi gözüküyor?
E, kağıt üzerinde Gürcistan.
Gürcistan. Şimdi sen Gürcistan'ı yeneceksin arkadaş.
Sonra da Çekya.
Ondan sonrasına bakacaksın. Ondan sonra
Yani yendiğin zaten yendiğin anda çıktın gibi bir şey.
ondan sonra Çekya'yı mı yenersin, Portekiz mi yenersin, ondan berabere kalırsın, birine mağlup olursun.
Ya da ikisinden birinde berabere mi kalırsın?
O başka mesele. Ama senin yenebileceğin en kolay rakip Gürcistan.
Evet.
Kimse bana maval okumasın. İşte Gürcistan şöyle ters takım, böyle ters. Onu yenemiyorsan zaten çıkma gruptan. Bir zahmet çıkma gruptan. Daha ileriye gidip rezil olmaktansa burada işi bitirelim. Sessiz sedasız ayrılalım, evimize dönelim yani. Bizim hayallerimiz var ya. Şöyle bir jenerasyon yakalamışız. Tamam. Orta sahada sıkıntılarımız var, onu kabul ediyorum. Çok yumuşak bir orta sahamız var. İsmail Yüksek belki bu grupların sonuna kadar, belki değil büyük ihtimalle oynayamayacak. İrfan Can Kahveci yine e, grupların sonuna kadar oynayamayacak.
Gruplarda evet biraz zor. Gruplarda zor.
Bak hep Fenerli futbolculara dikkatini çekiyorum. Hep Fenerli futbolcular patladılar. Neden acaba?
E bu da bir soru işareti.
Ama sezon başından beri bizim söylediğimiz bir şey var değil mi? Yanlış antrenman programı yapıldı orada. Doktorla ilgili bir problem mi var? Bunları hep sezon başından beri söyledik. Bak gitti yine Fenerbahçe futbolcular patladı. Daha da patlayacaklar. Görürsün yani hep olmasın tabii ki de.
Tabii elbette.
Böyle bir şey yaşanmasın olmasın tabii ki de.
Elbette. Elbette.
Yani o yüzden e, ben artık ben bak bu konularda çok fazla arka arkaya geldiği zaman artık tesadüflere inanmam.
Ama hani tesadüf müdür değil midir? Bunun da üzerinde durmak lazım.
otuz tane otuz tane futbolcu geçen sene Fenerbahçe sakatlanmış ya, böyle bir şey otuz kez yani.
E tabii canım son haftalarda kaç oyuncu sakatlandı, oynayamadı Fenerbahçe'de.
Ya bu çok normal bir şey mi Allah aşkına bu?
Fred uzun süre mesela şey kaldı, sakatlığı nedeniyle oynayamadı.
altı stoper aynı anda sakatlandı.
Evet. Becao, Djiku.
altı stoper. B K otuz üç otuz dört maç kaçırdı.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Jose Mourinho, Portekiz'den onu istedi. Jota Silva.
Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı lacivertliler, Süper Lig sona erdikten hemen sonra Portekizli, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu açıklamıştı. altmış bir yaşındaki teknik adam imza töreninden hemen sonra yönetimle transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Son gelen bilgilere göre bu görüşmede Mourinho, Tottenham'ın Danimarkalı orta saha oyuncusu Pierre-Emile Højbjerg'in alınmasını istedi. Højbjerg dışında bir yıldız oyuncunun ismini daha yönetime verdi. Bu ismin ise Portekiz Ligi ekiplerinden Vitória Guimarães'te forma giyen yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu Jota Silva olduğu ortaya çıktı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Silva'nın kulübüyle olan sözleşmesi gelecek yaz sona eriyor. Fenerbahçe yönetiminin Portekizli yıldızı transfer etmek için harekete geçtiği ve yedi milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenildi. Kariyerinde Portekiz dışında hiçbir takımda forma giymeyen Silva, geride kalan sezonda kırk iki karşılaşmada boy gösterdi. on beş gol atarken yedi de asiste imza attı. Genç yıldız, Portekiz milli takımında ise iki kez forma giydi. Bu sezon Portekiz ekibiyle kırk iki maça çıkan yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu on beş gol, yedi asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de Sadio Mane gelişmesi. Fenerbahçe'de son günlerde transferin favori ismi Sadio Mane. Süper F B olarak edindiğimiz bilgilere göre Euro yirmi dördün başlaması sonrası yönetim önceliği turnuva dışında kalan futbolculara verdi. Sportif direktör Mario Branco, önümüzdeki hafta otuz iki yaşındaki yıldızın menajeri Bjorn Bezemer ile bir araya gelmeye hazırlanıyor. Taraftarlar bu buluşmada yaşanacak gelişmeleri merakla beklerken Suudi Arabistan basınından heyecan yaratan bir haber geldi. Buna göre Al Nassr'ın yöneticileri yeni sezonda Avrupa'da oynamak isteyen Sadio Mane ile bir görüşme gerçekleştirecek. Bu buluşmada Mane'nin kariyeriyle ilgili planları sorulacak. Al Nassr'ın Senegalli yıldızın ayrılığı konusunda engel çıkarmayacakları, yapılacak görüşmede otuz iki yaşındaki oyuncuya ilk etapta kiralık olarak ayrılmasının teklif edileceği kaydedildi. Mane'nin bunu kabul etmesi, ekonomik anlamda Fenerbahçe'yi de fazlasıyla rahatlatacak konuma getirecek. Sarı lacivertliler, yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katması halinde transfer edilecek diğer isimlere çok daha fazla bütçe ayırma fırsatı yakalamış olacak. Önümüzdeki hafta Sadio Mane konusunda önemli gelişmeler yaşanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Geçtiğimiz sezon Al Nassr formasıyla kırk altı resmi maça çıkan Sadio Mane bu karşılaşmalarda on dokuz gol, on bir asistlik skor katkısı sağladı.
Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü transferi mutlu sona yakın. Fenerbahçe'ye devre arası kiralık olarak gelen Çağlar Söyüncü ilk döneminde sallandı. Hem hazır olmaması hem de eski sakatlıklarının etkisi onun istenilen performansı göstermesini engelledi. Milli Yıldız sezonun son bölümünde ise kalitesini sahaya yansıttı, değerini kanıtladı. Son gelen bilgilere göre takımın yeni teknik patronu Jose Mourinho da Atletico Madrid'den kiralanan Çağlar'ın takımda tutulması yönünde rapor verince yönetim harekete geçti. Eldeki kadronun korunmasını isteyen Mourinho, Çağlar'la ilgili olumlu görüş bildirdi. Premier Lig'den de tanığını başarılı stoper için bu kalitedeki bir oyuncuyu bırakmayın ifadelerini kullandı. Yönetim de İspanyollar ile gerçekleştirdikleri görüşmeleri son aşamaya taşıdı. Fenerbahçe bonservis talebini dört beş milyon euro bandında indirmeye çalışıyor. Atletico tarafı ise on milyon eurodan kapıyı açtı. Ancak mutlu son çok yakın. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu geride kalan sezonda Fenerbahçe formasıyla çıktığı on altı resmi maçta iki gol bir asistlik performans gösterdi. Miguel Crespo Rayo Vallecano'ya veda etti. Fenerbahçe'nin devre arasında La Liga ekiplerinden Rayo Vallecano'ya kiraladığı Miguel Crespo, İspanya ekibine veda mesajı yayınladı. Rayo Vallecano'da geçirdiği zamandan dolayı çok mutlu olduğunu söyleyen Crespo şu paylaşımı yaptı. Bu büyük kulübü temsil etmek ve İspanya'daki en iyi taraftarların deneyimini yaşamak benim için bir onurdu. Kulüpte çalışan herkese ve özellikle meslektaşlarıma geçirdiğimiz tüm anlar için çok teşekkür ederim, çok keyifliydi. Rayo Vallecano'dan ayrılan yirmi yedi yaşındaki Portekizli orta saha bu açıklamayla resmen Fenerbahçe'ye dönmüş oldu. Geçtiğimiz sezon Rayo Vallecano formasıyla on beş resmi maça çıkan Miguel Crespo bu karşılaşmalarda skor katkısı sağlamadı.